Herkese günaydın. Güneş de burada. Beni bekliyor. Tipsiz. Hadi herkese günaydın der misin? <laughs> Saçlarımı taradım. Bana izin verdi kendisi. Öyle. <laughs> Bu bakış ne? Baba geliyor. Kahvaltı yapacağız. Onu bekliyoruz. Güneş uyandı, böyle etrafa bakınıyor. Acayip bakınıyor ama. Ay. <laughs> Tuvaletini yapmaya çalışıyor. Yine oynatmaya çalışıyorum. Ne zaman bunları tutmaya başlayacak onu bilmiyorum. Bak burada ne var? Arı var, balık var. Bakıyor musun? Yengeç var bak. Yazın göreceğiz mi yengeçleri? Sıkılıyor hemen ya. Bir tanem bak. Güneş uyandı. Biz de kahvaltımızı yaptık.
İşbirliği, işbirliği yazdım altına.
İyi yapmışsınız, işbirliği zaten.
Evet. Güneşi.
Güneş ağlıyor.
Tam.
En son güneş ağlıyordu. Şimdi uyuttum. Ben evi toparlıyorum. Çamaşırlarım vardı makinede. Onları asacağım. Şimdi çamaşırları almaya gideyim. Bu arada robotu çalıştırdım. O da evi süpürüyor. Çamaşır bitmiyor arkadaşlar ya. Benim bizim beyazlar beyazları atıyorum. Renkliler çıkıyor. Renklileri atıyorum. Güneşin çamaşırları çıkıyor. Yani güneşin mesela geçen gün astık birlikte. Yani hala atsan çamaşırı var. Öyle. Bitmiyor arkadaşlar. Yani bu ev işlerinde her şey biter. Bu çamaşır bitmez. İsyan. Bir de bunların ütüsü var. Ütü yaparken var mıydık? Birlikte miydik? Evet, birlikteydik en son. Doğru. Ütü de yapıyorum. Ben çamaşırı astım. Şimdi eve koltuk yıkamacılar geliyor. Çünkü e, güneş zamanında her yere kustuğu için ev, evdeki koltuk o kadar lekeli duruyor ki yani çok göze batıyor. O yüzden de bir yıkansın, hem de şöyle yeni yıla temiz girelim diye düşündük Mehmet'le. Onlar gelecek şimdi. Hatta gelmişlerdir belki de.
Mesela
Minderleri buraya koyduk. Böyle. Bayağı yıkanıyor foşur foşur. Oh. Bayağı kir çıkıyor. Bu arada biz dışarı çıkıyoruz şimdi.
İki, iki tane vlogunu izlemedim ha.
Yemek falan yiyeceğiz. Arkadaşlarımızla buluşacağız. Ee, hazırlandık. Oraları size çekemedim çünkü güneş yine çıldırdı arkadaşlar.
Size bilgi vereyim dedim.
Size bilgi vereyim dedim. Çünkü güneş çıldırdığı için hiçbir şey çekemedim. Beni anlarsınız yani.
Ben alırım ya. Sen niye çizmeni?
Tamam. Sırt çantamı. Ee, şeyimi aldım. Anahtarımı da aldım. Ayakkabımı çizme giyeceğim. Çok soğukmuş. Tamamdır. Şöyle kapatıyorum.
<laughs> Yani dersin.
<laughs> Hadi bir tane vlog yap.
Seni yiyeceğim.
<laughs> Biz de vloguna katılalım.
Güneş'in arkadaşı. Üstündeki çok güzelmiş ama çok beğendim.
Leopar olduk biz. Mehmet'e bakmaktan yiyemiyor ama.
Yemek yedik.
Sen hayırdır kızım?
Isıracağım onu ben, ısıracağım.
Ha?
Bizimki de burada uyuyor.
Güneş kıskanır bak seni.
Uyuyor. Güneşi buldu.
Açtı gözlerini. Açtı şimdi. Güneş uyumaz uyumaz uyuyacağı tuttu. Eliz gülücük saçıyor bize. Kızım nerelere geldin ki uyuyorsun?
Kim var anneciğim burada?
Memo.
Kim var anneciğim burada? Tanışalım hadi.
Eliz.
Merhaba ben Güneş.
Eliz de gülüyor.
Ondan sonra ben dedi satmaya getirdim falan dedi. Ondan sonra işte öyle piyasa az.
Gülüyor, evet gülüyor.
Merhaba. Güneşin gülmesi böyle diyormuş.
Aynen, güneş sadece smile.
Selamun aleyküm.
Bak bak gidelim bakalım aşkım sıkılma.
Ya burada Eliz var ya bak Eliz var.
Aleyna.
Çok güzel değiller mi? Sarılın. Aşkım kardeş. Öpmeyi de mi öğrettin?
Kardeş aşkım.
Ya.
Kardeş değil mi anneciğim? Kardeş değil mi anneciğim?
Arkadaşlar artık evimize dönüyoruz.
Evin yolu devam.
Taştan. Evle, evimizin yolu taştan.
Kaldırımdan.
Kaldırımda. Ee, o zaman hepinizi öpüyoruz.
Bye bye.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bazen Instagram'dan da unutuyorum paylaşmayı.
Evet.
Zil butonuna basabilirsiniz. Oradan haber geliyor bastığınız zaman. Beni takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi ve yorum yazmayı da unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.